Evet gençler merhaba. Hafta sonu YKS sınavınız var. TYT'ye girmeden önce şu konuları bilmenizde fayda var. En azından kısa kısa videolar çekeyim dedim bunlarla ilgili. Şimdi TYT'de son 5-6 yıldır en çok çıkan konuları derledim. Şu ilk üçü özellikle son 5-6 yıldır hemen hemen her sene mutlaka çıkıyor. İklim, nüfus ve doğal afetler ve bunlar dışında da en sık çıkan konular bölge türleri, coğrafyanın alt dalları, ekonomik faaliyet türleri gibi. Birazdan bunlarla ilgili kısa kısa bir şeyler anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Ama ilk üçüne dikkat edelim. İklim, nüfus ve doğal afetlerden kesin gibi bir şey, yani her sene banko soru geliyor diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca başlayalım. Mesela iklimde bir iklim elemanlarımız var. Sıcaklık, basınç ve rüzgarlar ve nemlilik, yağış diye. Bir de büyük iklim tipleri var. Sıcak iklimler, ılıman iklimler ve soğuk iklimler diye. Birazdan bunlardan da bahsedeceğiz. Şimdi sıcaklıkta sıcaklığın dağılışını etkileyen faktörler var. İşte güneş ışınlarının geliş açısı, bakı, ondan sonra nemlilik, bitki örtüsü, rüzgarlar, okyanus akıntıları vesaire. Bunların dünya üzerindeki dağılışa etkisi üzerinde durulabilir belki. Ama daha çok böyle basınçtan ziyade de rüzgarlar kısmından soru gelebilir. Mesela sürekli rüzgarların neler olduğunu bilelim. Sürekli rüzgarları bilmemiz için basınçla bağlantı kurmamız gerekiyor. Mesela dünya üzerindeki sürekli basınç merkezleri var. Ekvatorda termik alçak basınç, kutupta termik yüksek basınç var. Bir de 30 derecede dinamik yüksek basınç dünyanın dönüşünden kaynaklı. 60 derecede dinamik alçak basınç kuşakları var. Şimdi bu basınç kuşakları arasında 3 tane sürekli rüzgar oluşuyor. Bir tanesi 30 dereceden 0 derece enlemine, yani ekvatora esen alizeler var. Bunlar sürekli rüzgarlardır. Yıl boyunca eserler. Eskiden böyle ticaret rüzgarları ismi verilirdi bunlara. İkincisi 30'dan 60'a, yani yine yüksek basınçtan alçak basınca esecek ya rüzgar her zaman. 30'dan 60'a bu sefer esen rüzgarlar batı rüzgarları var. Batı rüzgarları denmesinin sebebi orta kuşak karalarının batı kıyılarına, mesela şurada haritada gösterecek olursam şu kısma en çok esen ve yıl boyunca buraya nem taşıyan, okyanus üzerinden buraya nem taşıyan, bu İngiltere ve çevresine, Batı Avrupa'ya, orada ılıman okyanusal iklim tipinin oluşmasına neden olan çok önemli rüzgardır. Yani bu üç rüzgardan özel olarak bir soru gelecekse ben batı rüzgarlarından beklerim. Türkiye'de orta kuşak ülkesi olduğu için batı rüzgarları da sadece orta kuşak ülkelerinde estiği için Türkiye'de bu kuşakta bulunuyor. Batı rüzgarları kuşağı içerisindedir. Doğrudan etkilenmesek de çok fazla. Üçüncüsü ise 90'dan 60'a esen, 90'daki termik yüksek basınçtan 60'taki dinamik alçak basınca esen kutup rüzgarlarıdır arkadaşlar. Bunlar üç büyük sürekli rüzgardır. Yıl boyunca eser. Tamam mı? Yıl boyunca etkilidir. Bir de devirli rüzgarlar var. Devirli rüzgar adı üstünde devirli olacak. Yıl boyunca sürekli olmayacak. Bir tanesi günlük rüzgarlar dediğimiz meltemler. Bunlar dünyanın günlük hareketinden kaynaklı olarak eser. Gündüz denizden karaya, gece karadan denize esiyor. İkincisi ise musonlar. Muson rüzgarları da mevsimlik rüzgarlardır. Bakın meltem günlük hareket, muson rüzgarları eksen eğikliği yıllık hareketten oluşan mevsimlik rüzgarlardır. Peki muson rüzgarlarına nerede rastlanıyor? Şu Güneydoğu Asya dediğimiz, Muson Asyası dediğimiz, burada Hindistan, Bangladeş, Çin, Koreler, Japonya'nın güneyi gibi yerlerde etkilidir muson rüzgarları arkadaşlar. Türkiye'de görülmüyor. Bilginiz olsun. Ama meltem hemen hemen her yerde görülüyor zaten. O hoş esintidir. Çok küçük rüzgardır. Herhangi bir yağış bırakmaz ama muson rüzgarları çok önemli. Burada özellikle yaz mevsiminde dünyanın en yağışlı bölgesi yapıyor burayı. Hindistan ve çevresini özellikle aşırı yağışlı bir mevsim oluşturuyor. Muson mevsim, iklim oluşturuyor, özür dilerim. Muson iklimi zaten oradan geliyor arkadaşlar. Gelelim yerel rüzgarlara. Yerel rüzgarları biz kodluyorduk. Kayıp sakal diye o bilinen kodlama ama sakalı şöyle tersten yazacağız. Çünkü yönleri bu şekilde. Şimdi Karayel, Yıldız, Poyraz kuzeyden esen soğuk yerel rüzgarlar Türkiye'ye. Sakal da Samyeli, Kıble, Lodos güneyden esen yerel rüzgarlar, sıcak yerel rüzgarlar arkadaşlar. Bu kodlamayı unutmuyoruz. Türkiye'ye etkileyen yerel rüzgarlar bunlar. Fön rüzgarı ise biraz yer şekline bağlı oluşan bir rüzgardır. Şöyle bir dağımız var mesela. Buradan gelen bir hava kütlesi dağa çarpıp yükseliyor. Yükseldikçe soğuyor. Bu yamaca yamaç yağışlarını bırakıyor ama burası bizi ilgilendirmiyor. Eğer zirveyi aşıp da diğer yamaca geçebilirse hızlı bir şekilde alçalıp ısınıp nemini de kaybediyor, kuruyor. Yani şu bölgede sıcak kuru fön rüzgarı oluşuyor arkadaşlar.
Sıcak kuru fön. Bu fön rüzgarına halk arasında bakır sattıran rüzgarlar deniliyor. Çünkü çiftçilerin tarlasını, bağını, bahçesini yakıp kavurduğu için eskiden çiftçiler elinde avucunda ne kadar bakır varsa değerli eşya olarak onları satıp geçimini sağlıyordu. Dolayısıyla arkadaşlar fön rüzgarına bakır sattıran rüzgarlar denir. Bir de kar yiyen rüzgarlar denir. Mesela bu dağın zirvesinde karlar varsa bu rüzgar 1-2 saat içerisinde şurayı eritebiliyor arkadaşlar. Halk arasında kar yiyen rüzgar denme sebebi de budur. Karları erittiği için sel ve taşkına sebep olabilir, heyelana sebep olabilir, çığa sebep olabilir. Bunun dışında eğer yamaçlarda ormanlar varsa orman yangınlarına sebep olabilir. Peki hiç mi olumlu etkisi yok bu fön rüzgarının? Var. Nerede var? Bizim Karadeniz bölgesinde, Rize ve Artvin'de arkadaşlar. Rize'de turunçgil, Artvin'de zeytin üretimine sebep olabiliyor havayı ısıttığı için. Normalde bunlar Akdeniz iklimi bitkileri ama Karadeniz'de de fön rüzgarından dolayı havayı ısıttığı için kısa sürede turunçgil ve zeytin üretimine sebep olabiliyor. Olumlu etki olarak bunu söyleyebiliriz ama gerisi olumsuz etkiler saydık fön rüzgarıyla alakalı arkadaşlar. Sıcak kuru rüzgardır. Basınç ve rüzgarlar konumuz böyle. Nem ve yağışa geçelim. Nem tipleri mesela mutlak nem, maksimum nem ve bağıl nem. Bu çok karıştırılabiliyor. Ya mutlak kelimeye takılacağız arkadaşlar. Mutlak gerçek nem. Tamam mı? Gerçek nem. Yani havanın içinde bulunan gerçek nem miktarı. Türkiye'de nerede mutlak nem daha fazla? Akdeniz'de. Bunu şöyle bağdaştırabiliriz. Şimdi bizim en çok buharlaşan denizimiz Akdeniz değil mi? Mutlak nem gerçek nem dediğimiz su buharı değil mi? En çok buharlaşan deniz Akdeniz ise en çok mutlak nemin su buharının bulunduğu yerde Akdeniz bölgesi olacaktır. Böyle düşüneceğiz. Aklımızda böyle tutacağız. Maksimum nemle bağıl nem ise biraz farklı. Maksimum nem mesela şöyle bir hava kütlem var. Havanın alabileceği nem potansiyelidir aslında maksimum nem. Nem miktarı değil, yani gerçek nem miktarı değil. Gerçek nem miktarı mutlak. Diyelim ki bu hava kütlesinde şu kadar nem var. Şu kadar mutlak nem var. Ama bu hava kütlesi daha ne kadar nem alabilir? Şu kadar değil mi? Yani burası aslında maksimum nemi ifade ediyor. Alabileceği nem kapasitesi. Tamam. Demek ki havanın içinde az nem varsa maksimum nem yüksek. Havanın içinde çok nem olsa, şu kadar nem olsa maksimum nem potansiyeli azalmış olur. Çünkü almış artık. Anlatabiliyor muyum? O yüzden maksimum nemi biz direkt potansiyel olarak düşüneceğiz. Kurak bölgelerde yüksek diyeceğiz maksimum neme. Güneydoğu gibi, İç Anadolu, Konya çevresi gibi veya dünyada çöller gibi kurak bölgelerde maksimum nem yüksek olur. Çünkü hava boş, potansiyeli yüksek. Anlatabildim mi? Bağıl nem ise şu ikisinin birbirine oranıdır. Yüzde ile ifade edilir. Mesela şu hava kütlesinin yarısı mutlak nemle dolsa bağıl nem yüzde kaç olur? Yarı yarıya olduğu için %50 olur. Ama diyelim ki mutlak nemi biraz daha doldurdum. %90 olur. Tam olarak doldurursam %100 olur. Peki bağıl nem %100 olursa ne olur? Yağış başlar arkadaşlar. Demek ki hava tam olarak dolarsa taşmaya başlıyor. Bu anlama geliyor kabaca. Demek ki bağıl nem neymiş? Yağış ihtimaliymiş aslında. Yağış ihtimali bağıl nem. Çünkü mesela hava %80 nemle doluysa bağıl nem %80, yağış ihtimali de %80. %100'e ulaşırsa hava yağış oluşacak. O zaman yağış ihtimali de %100 oluyor. Yani bağıl nem bize yağış ihtimalini veriyor. Şimdi toparlayacak olursak arkadaşlar mutlak nem gerçek nem miktarı, maksimum nem alabileceği nem potansiyeli, potansiyel kurak bölgelerde yüksektir. Tamam. Bağıl nem ise bu ikisinin birbirine oranı yüzde ile ifade ediliyor. %100'e ulaşırsa yağış başlıyor. Demek ki biz yıl boyunca Karadeniz'de bağıl nem %100 diyebilir miyiz? Evet. %100 civarlarındadır. Çünkü yıl boyunca yağış var mı? Var. Ilıman Okyanusal Avrupa'da, şurada Batı Avrupa'da var mı? Var. %100. Peki ekvatoral bölgede Amazon Havzası, Kongo Havzası, Endonezya, Malezya adaları ekvator çizgisinin geçtiği yerlerde yıl boyunca yağış olduğu için bağıl nem %100 civarındadır diyebilir miyiz? Deriz. Muson Asyası'nda ise çok yağış olmasına rağmen kışın yağış olmuyor. Sadece yazın bağıl nem %100 civarındadır diyeceğiz. Ona dikkat edelim. Akdeniz Havzası'nda Akdeniz iklimi biliyorsunuz kışlar yağışlı. Kışın %100 civarındadır diyeceğiz. Yazlar kurak geçiyor. Dikkat edin. Ama yıl boyunca yağışlı derse Amazon Havzası, Kongo Havzası, Endonezya, Malezya adaları, bir de şu Batı Avrupa, İngiltere çevresi iklim şartları arkadaşlar yıl boyunca yağışlıdır diyeceğiz. Yıl boyunca bağıl nem %100 civarındadır diyeceğiz. Gelelim yağış tiplerine. Konveksiyonel yükselim, orografik yamaç, cephesel de frontal yağış dediğimiz yağışlar. Konveksiyonel yağışlar aynen şöyle arkadaşlar. Bakın hiçbir etken olmaksızın tek etken sıcaklık.
Isınan hava kendiliğinden yükseliyor, yükseldikçe soğuyor, soğudukça yoğunlaşıyor, yağış bırakıyor. Tamam. Isınan havanın soğuyarak, yükselip soğuyarak, yoğunlaşıp yağış bırakması. Peki hava nerede ısınıyor yıl boyunca? Ekvatorda. Ekvatorda, ekvator çizgisinin geçtiği yerlerde arkadaşlar yıl boyunca ısınan hava yükselir ve konveksiyonel yükselim yağışları oluşur. Türkiye'de var mı? Yıl boyunca yok. Ama ilkbahar aylarında İç Anadolu'da, yazın ise Erzurum, Kars civarında gerçekleşiyor. Çünkü hava aniden bahara giriyor. Bahara girdiği için aniden ısınıp yükselebiliyor. İç Anadolu'da bu yağışlara 42. yağışları, ahmak ıslatan gibi isimler verilmiştir. Konveksiyonel yağışa dikkat edelim arkadaşlar. 42. ahmak ıslatan gibi isimler konveksiyonel yağışa verilmiş Anadolu'da. İç Anadolu'da ilkbaharda, Erzurum, Kars'ta da yazın görülüyor. Çünkü Erzurum, Kars yazın ancak ısınıyor. Öyle bir durum var. Gelelim orografik yamaç yağışları. Orografik yamaç yağışları ise şu fön rüzgarını anlatırken şuradaki hava kütlesi şurada yükseliyor ya. Yükseldiği zaman burada soğuyup yoğunlaşıp yamaca yağışlar bırakıyor. Şu kısım yamaç yağışları. Şimdi diğer yamaca geçince föne dönüşüyor, kuru föne dönüşüyor ama burada bu yamaç üzerinde yükselirken yamaç yağışlarını bırakıyor. En fazla Karadeniz'de görülüyor arkadaşlar bizde yamaç yağışları. Yıl boyunca görülen yağışların tamamına yakını yamaç yağışlarıdır, orografiktir. Dünyada da şu Muson Asyası, Himalayalar bölgesinin olduğu yerde şu Hint Okyanusu'ndan gelen muson rüzgarları bu Himalayalara çarpıp yükseliyor ve dünyanın en fazla yağışını buraya bırakıyor arkadaşlar. Sadece yaz aylarında yağmasına rağmen ekvatora yıl boyunca düşen yağıştan daha fazla yağış düşüyor Hindistan ve çevresine, unutmayın. Muson yağışlarından, bu yamaç yağışlarından dolayı, orografik yağışlardan dolayı. Cephesel yağışlar ise arkadaşlar, şimdi konveksiyonelde dedik ki ısınan hava kendiliğinden yükseliyor. Orografikte dedik ki yamaca çarpıp yükseliyor. Cepheselde ise arkadaşlar bir sıcak hava olacak, bir de soğuk hava olacak. Yani iki farklı soğuk hava kütlesi olacak. Biri sıcak, biri soğuk. Sıcak mı daha hafif, soğuk mu? Tabii ki sıcak daha hafif. Sıcak soğuğun üstünde yükselecek. Yükseldikçe o da soğuyacak ve yoğunlaşacak ve yağış bırakacak. Yani cephe oluşması için iki farklı hava kütlesinin oluşması gerekiyor. Sıcak hava soğuk havanın üstünde yükseliyor, yağış bırakıyor. Bu yağışlar mantıken nerede gerçekleşir? Şimdi ekvatorda bu yağışları bekleme. Çünkü sıcakla soğuk karşılaşamaz. Ekvator sadece sıcak. Kutupta da bekleme. Orada da sadece soğuk var. Demek ki sadece şu batı rüzgarlarının görüldüğü sadece orta kuşakta cephe yağışlarını arayacağız. Türkiye'de cephe yağışları kuşağındadır. Cephe yağışları Türkiye'de Akdeniz, Ege ve Marmara kıyılarında kış yağışlarının özellikle tamamına yakını cephesel karakterdedir. Türkiye'de cephesel yağışların görülüyor olması Türkiye'nin orta kuşak ülkesi olduğunun kanıtıdır. Neden? Çünkü cephesel yağışlar sadece orta kuşakta görülüyor. Bu enlemle ilgilidir. Yani konveksiyonel ve orografik yağışlar enlemle ilgili değil. Neden? Çünkü ekvatorda da var, bizde de var. İç Anadolu'da da var. Veya işte orografik yağışlar Hindistan'da da var, bizde de var. Bunun enlemle bir ilgisi yok. Ama cephesel yağışlar sadece bizim gibi orta kuşak ülkelerinde var. Başka hiçbir yerde yok. Cephesel yağışlar enlemle ilgili tek yağış çeşididir. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar diyoruz. Şimdi bu iklim elemanları konusuydu. Aslında çok uzun bir konu ama özetlemeye çalıştık. Şimdi geçelim büyük iklim tiplerine. Büyük iklim tiplerinde ise sıcak, ılıman ve soğuk iklimler var. Sıcak iklim ekvatoral arkadaşlar. Yıl boyunca yağışlı, yıl boyunca sıcak. Tamam, bunu unutmayacağız. 20-25 derecelik bir sıcaklık ortalaması var. Yıl boyunca sıcak, yıl boyunca yağışlı. Sıcaklık ve yağış grafiğine baktığınız zaman sıcaklıkta çok bir değişiklik yok. Çünkü nemli, nem dengede tutuyor ya sıcaklığı. Nemli olduğu için yıl boyunca arkadaşlar, yağışlı olduğu için sıcaklık farkı çok düşük. Yıl boyunca aynı mevsim yaşanıyor zaten, sıcak bir yer. Ekvatoral iklim nerede görülüyor? Amazon Havzası dediğimiz şu Brezilya'nın kuzey kesimleri, Kongo Havzası dediğimiz Orta Afrika ve Endonezya, Malezya adalarının bulunduğu şu kısımda ekvatoral iklim görülüyor arkadaşlar sıcak iklimlerden. Bir diğeri savan iklimi. 10 derece 20 derece enlemleri arasında ekvatorun hemen çevresinde, şuralarda mesela, şuralarda, işte şuralarda, şuralarda, ekvatorun hemen çevresinde arkadaşlar şuralarda savan iklimi görülüyor. Savan ismini nereden alıyor? Bitki örtüsünden alıyor. Uzun boylu böyle 1,5-2 metreye varan sarı otlar. Bu Afrika'da çekilen belgesellerde görüyorsunuzdur. Savan iklimine ait savan bitki örtüsü oralarda şu Afrika'nın Serengeti'nin, Tanzanya'nın olduğu yerler arkadaşlar. Savan iklimine sahiptir. Yazları yağışlıdır. Ekvatordan farkı bu. Bu da sıcak bir iklim ama yıl boyunca yağışlı değil, yazları yağışlı. Öyle bir grafik görürseniz savan aklınıza gelsin. Gelelim muson iklimine. Muson iklimi demin anlattığımız Hindistan ve çevresinde Bu da sıcak iklimler kapsamındadır ama bunun yazları aşırı yağışlı. Şimdi savandan nasıl ayırt edeceğiz bunu? Yazları aşırı yağışlı derse, tamam mı? Muson rüzgarları etkilidir, mevsimlik rüzgarlar etkilidir derse bunu savandan ayıracağız arkadaşlar. Bir de savanın bitki örtüsü uzun boylu otlar. Musonun bitki örtüsü ise geniş yapraklı ormanlar. Ekvatoralin bitki örtüsüne yağmur ormanları zaten. Sık Amazon ormanları, Kongo ormanları vesaire var. Gelelim çöle. Çölde arkadaşlar sıcaklıktan ziyade günlük sıcaklık farkı çok önemli. Yani günlük o kadar büyük bir sıcaklık değişimi oluyor ki. Niye? Demin ne dedik? Nem sıcaklığı dengede tutar. Şimdi burası nemli olmadığı için çöller aşırı derecede ısınıyor, aşırı derecede soğuyor. Gündüz 40 derece, 50 derece, gece eksi değerlere düşüyor. Yani 60-70 derecelik bir günlük sıcaklık değişimi var. Bu da neyi gösteriyor? Buralarda fiziksel çözülme, fiziksel parçalanma çok şiddetli. Yani kayaçlar fiziksel olarak sıcaklık farkına dayanamayıp çatlıyor. Hani taş olsa çatlar diyoruz ya, aynen o şekil kayaçlar çatlıyor. Buna fiziksel ayrışma diyoruz. Kimyasal ayrışma ise kayacın suyun içerisinde çözülmesi. Yani yağış isteyen bir sistem. Dolayısıyla kimyasal çözülmeyi çöllerde değil, nemli bölgelerde arayacağız. Ekvator gibi ya da ılıman okyanusal gibi. O ayrı. Tamam arkadaşlar. Şimdi çöl bölgelerinden biraz bahsedelim. Mesela şurada dünyanın en büyük çölü var. Sahra çölü değil mi? Şurada Namib ve Kalahari çölleri var Güney Afrika'ya doğru. Şu Şili'de Atakama çölü var. ABD'de Arizona çölü var. İşte Avustralya'nın iç kesimleri ve batı kesimleri komple çöldür. Unutmayın, dikkat edin. Şu batı ve iç kesimleri. Güneybatısı derse o Akdeniz. Ama şuralar çöl iklimidir arkadaşlar. Victoria, Gibson, Simpson, Tanami gibi büyük çöller var burada arkadaşlar. Kıtanın büyük bir bölümü çöldür. Şimdi Asya kıtasında da bazı soğuk serin çöller var. Mesela şu Moğolistan bölgesinde Gobi çölü var. Çin'de Taklamakan çölü var. Kazakistan'da Kızılkum, Türkmenistan'da Karakum. Suudi Arabistan'ın ortası zaten çöl biliyorsunuz arkadaşlar. İran'da Deşti Kebir, Deşti Lut gibi bir sürü çöl var. Pakistan, Hindistan sınırında Tar çölü var vesaire. Buralar arkadaşlar serin çöllerdir. Çöl bölgelerini 3 aşağı 5 yukarı bilin. Tekrar toparlıyorum. Şu Suudi Arabistan zaten çöl. Şurası Sahra çölü, dünyanın en büyük çölü. Kaç tane ülke sınırları içerisinde bulunuyor. Şurada Arizona'da bir çöl bölgesi var. ABD Arizona. Şurada Atakama, Şili Atakama çölü var. Bunun dışında şurada Namib Kalahari ve şurada Avustralya'nın iç ve batı kesimleri çöl. Bir de şu Orta Asya bölgesine, Türkistan bölgesine bakın arkadaşlar. Buralarda da çöller bulunuyor. Buna dikkat edersiniz. Gelelim şimdi ılıman iklimlere. Ilıman iklimlerden en önemlisi hiç şüphesiz, kaç kez sordular bunu zaten. Akdeniz iklimidir. Dağılışını sorabiliyor arkadaşlar. Akdeniz çevresi ülkelerden biz de dahil olmak üzere. Akdeniz çevresi ülkeler dışında nerede görülüyor? Mesela ABD Kaliforniya. Kaliforniya bak, Akdeniz'den bir hat çizdim. ABD Kaliforniya bölgesinde görülüyor. İndim Güney yarımkürenin orta kuşağına. Orta Şili'de görülüyor. Güney Afrika'nın güney ucunda görülüyor ve Güneybatı Avustralya'da görülüyor arkadaşlar. Tamam mı? Bak Orta Şili, Güney Afrika'nın güney ucu Cape Town bölgesi, Ümitburnu bölgesi. Bir de Avustralya'nın güneybatı köşesinde Akdeniz iklimi görülüyor. Peki nedir bu iklim? Yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Bitki örtüsü nedir? Kızılçam. Onun tahrip olmuş hali makidir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Akdeniz ikliminde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlı. Hatta Akdeniz ikliminden bir grafik göstereyim ben size. Bunu sınavda çocuklara sormuştum ama şöyle bir grafik çıkacaktır karşınıza. Yani yazlar sıcak ve kurak görüyorsunuz, sıcaklık yüksek ama yağış yok denecek kadar az. Kışlar ılık ve yağışlı. Ilık olduğunu nereden çıkarıyoruz? Bakın çok fazla düşmüyor sıcaklık. 8-10 derece civarındadır gördüğünüz gibi. Ama ılık ve yağışlı oluyor. Yağışlar kış aylarında oldukça artıyor arkadaşlar. Bu sıcaklık ve yağış grafiklerine oldukça dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi geçelim ılıman okyanusal iklime. Bu da yıl boyunca yağışlı. Şimdi Akdeniz gibi değil, yıl boyunca yağışlı. Bizim Karadeniz mesela veya işte batı rüzgarlarının etkili olduğu şu ılıman okyanusal iklimin etkili olduğu yerler Batı Avrupa, işte İngiltere, Almanya'nın bir kısmı, Hollanda, Belçika, Fransa'nın kuzeybatı kesimleri, İspanya'nın kuzey kesimleri vesaire. Buralarda arkadaşlar ılıman okyanusal iklim, İrlanda gibi ülkeler var. Ilıman okyanusal iklimin bitki örtüsü karışık ormanlardır. Bizim Karadeniz'de de öyledir. Yıl boyunca yağış vardır. Kimyasal çözülme hakimdir. Bu kadarını bilin kafi diye düşünüyorum. Ilıman karasal step iklimi dediğimiz bizim Türkiye'nin çoğunu, büyük bir çoğunluğunu kapsayan, iç bölgeleri kapsayan bir bitki örtüsü demişim, iklim arkadaşlar. Asya'nın da iç kesimlerini, Bayağı bir geniş yer kaplayan ya da işte ABD'nin, Amerika'nın ve Kanada'nın iç kesimlerini bayağı bir kapsayan, buralarda da çokça görülen bir step ikliminden bahsediyoruz. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. Bitki örtüsü bozkırdır, steptir. Bozkır kısa boylu otlardır arkadaşlar. Küçükbaş hayvancılık yaygındır. Bu kadarını bilin kafi. Sıcaklık grafiklerine dikkat edin. Sıfırın biraz altına düşer ortalamalar. İlkbahar aylarında yağış artar. Bizim İç Anadolu gibi ilkbahar aylarında yağışın artış gösterdiği görülür arkadaşlar. Ona dikkat edersiniz. Bir diğeri ise sert karasal iklim. Sert karasal iklimin ılıman karasaldan farkları var. Ilıman karasaldan birinci farkı şu. Bir kere ilkbahar değil yaz yağışları daha ön planda. Şimdi step ikliminde, karasal iklimde ilkbahar yağışlı, yazlar kurak geçiyor. Ama burada ilkbaharda yağışlı, yaz da yağışlı. Erzurum, Kars gibi bizim veya işte Rusya'da şu Sibirya bölgesi gibi burada sert karasal iklim tipi hakimdir. Peki bunun bitki örtüsüne çayır ve tayga. Çayır dediğimiz uzun boylu otlar büyükbaş hayvancılığa müsaittir. Zaten bizde de en fazla büyükbaş hayvancılık Erzurum, Kars gibi yerlerde yapılır. Otlak ve mera hayvancılığı bakımından. Bir de tayga bitki örtüsü dediğimiz bizim Erzurum, Kars'ta çok yaygın olmamakla birlikte <clears throat> dünyada Sibirya bölgesinde oldukça yaygın olan tayga iğne yapraklı ormanlar dediğimiz ormanlar var. Neden iğne yapraklı? Çünkü soğuğa dayanıklı, bu kadar basit arkadaşlar. Oldukça soğuk bir iklimdir. Yani karasala göre, ılıman karasala, stepe göre oldukça soğuktur arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer asıl soğuk iklimlerimize. Bunlardan birisi tundra, birisi kutup. Kutup basit zaten, şu Grönland'ın iç kesimleri ve Antarktika, Güney Kutbu'nun olduğu yer arkadaşlar. Kutup zaten yıl boyunca sıfırın üstüne çıkmıyor. Belli bir bitki örtüsü yok zaten, buzullarla kaplı. Onunla ilgili söylenecek çok bir şey yok ama tundra biraz önemli. Tundrayı sorabiliyorlar, dikkat edin. Geçen yıl veya ondan önceki yıl olması lazım, sordular. Tundra iklimi yılın 10 ayı kış yaşıyor. Şuralar kutubun hemen çevresinde, kutupta değil de hemen çevresinde. Şu Rusya'nın en kuzeyi, Sibirya'da değil bakın. Şuralar en kuzeyi, İskandinav yani Norveç, İsveç, Finlandiya gibi ülkelerin en kuzey kısımları, bir de şu Kanada'nın en kuzey kısımlarıyla Grönland'ın kıyıları, iç kesimleri kutup, kıyıları ise tundradır. Tundranın özelliği ne? Peki güney yarımkürede görülür mü? Çok kısmen de olsa şu Şili'nin en uç bölgesinde görülebiliyor arkadaşlar. Ama güney yarımkürede çok yaygın değil. Sebebi karaların bu enlemlerde çok fazla yer kaplamaması. Buralarda genelde okyanus var biliyorsunuz. Gelelim diğer bir özelliğine. Belirgin bir bitki örtüsü var mı? Yosunumsu bitkiler var. 10 ay kış, 2 ay yaz olduğundan dolayı toprak donuyor. Donmuş topraklar tabirine burada dikkat edeceksiniz. Tundrayı sorarsa mutlaka bu özellikten bahseder arkadaşlar. Bu kadarını biliniz kafi. Yani Türkiye'de de görülmediğini bilin, kafidir. Bir de son olarak şu indirgenmiş sıcaklıktan biraz bahsedelim. İndirgenmiş sıcaklık aslında sıcaklığın değil yükseltinin indirgenmişidir. Yani şöyle bir yükseltimiz var. Diyelim ki şöyle bir 3000 metrelik bir dağımız var. 3000 metrelik dağda bir zirvede A noktamız var. A noktasının gerçek sıcaklığı diyelim ki 10 derece. Gerçek sıcaklığı 10 derece. Şimdi bunun indirgenmiş sıcaklığını hesaplarken arkadaşlar bunu 3000 metreyi deniz seviyesine indirgiyoruz. Yani burayı deniz seviyesinde varsayıyoruz. Anlatabildim mi? Deniz seviyesinde varsayarken de bir hesap yapmamız lazım. Yani burayı 0 metreye indirirken her 200 metrede 1 derece arttırıyoruz. Çünkü deniz seviyesine inerken sıcaklık artar ya, yüksekte daha soğuktur. Sıcaklık artacağı için burayı deniz seviyesinde varsayarken hesaplamayı şu şekilde yapıyoruz. 200 metrede 1 derece arttırıyoruz. Tamam. Gerçek sıcaklığı 10 derece ise her 200 metrede 1 derece arttırıyorsak 3000 metrede olan bir noktada indirgenmiş sıcaklık kaç olur? 10 derece ise 200 metrede 1 ise 3000'de 15 derece eklememiz gerekiyor değil mi? 15 derece yanlış hesaplamıyorsam. 15 derece ekliyoruz. İndirgenmiş sıcaklığı kaç oluyor? 25 derece. Demek ki yüksek yerlerde gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark fazla. Ha, buradan nasıl soru gelebilir? Şimdi dünya haritasını verir arkadaşlar. Der ki hangisinde gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark daha fazladır? Dağlık alanlara gideceksiniz. Yüksek alanlara gideceksiniz. Çünkü yüksek yerlerde görmüş olduğunuz gibi burada yüksek yerlerde gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark azdır. Bunu şöyle düşünün. İstanbul dese İstanbul'un gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklığı aynıdır. Çünkü deniz seviyesinde zaten İstanbul'un nesini indirgeyeceğim ki? Aynı.
Ama yüksek bir Erzurum düşün. Erzurum 1800 metre rakıma sahip. Şimdi her 200 metrede 1 derece ekleyeceğime göre Erzurum'da gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark fazla olur. Türkiye üzerinden de sorabilir. Dünya üzerinden sorarsa arkadaşlar şu dağlık bölgeleri bir kere bilelim. Şurada kayalık dağlarımız var değil mi? Bakın şurada kayalık dağ. Batı ABD. Batı Kanada, Batı ABD kayalık dağlar. Dünyanın en büyük sıra dağ sistemlerinden bir tanesi. İkincisi Güney Amerika'da Peru-Şili hattı boyunca uzanan şurada Ant dağlarımız var. Ant dağları. Üçüncüsü şu Orta Avrupa'da İsviçre, İtalya'nın kuzeyinde İsviçre, Avusturya gibi yerlerde başlayan Alp dağları var. Yüksek dağ silsilesi. Dördüncüsü arkadaşlar bizim ülkemiz de fena sayılmaz. Kuzey Anadolu dağları, Toroslar var. Buralarda da yüksek volkanik dağlar da var mesela bizde Ağrı Dağı gibi 5100 metre gibi değil mi? Oldukça yüksek dağlarımız var. Buralarda da gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark oldukça fazla. Mesela şu Kuzey Afrika'da Atlas Dağları var. Yanındaki Atlas Okyanusu'ndan ismini alan Fas, Cezayir, Tunus hattı boyunca uzanan Atlas Dağları yüksektir. Şurada da Himalaya Dağları var. Everest bile Himalayalara dahildir. Yani 8000 metrenin üstünde bir yükseltiye sahip biliyorsunuz. Oldukça yüksek dağ kütleleri var arkadaşlar. Yani bu dağ kütlelerinin olduğu yerleri işaretlerse buralarda gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark fazladır diyeceğiz. Fazladır. Ama gider şu Hollanda'yı falan işaretlerse buralarda gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki çok fark yok ki. Hollanda zaten deniz seviyesinin altında bir ülke neredeyse. Dolayısıyla böyle düşüneceğiz. İndirgenmiş sıcaklıkla ilgili söyleyeceklerimiz de bunlardır. Yani koca iklim ünitesiyle ilgili bir şeyler karalamaya çalıştık arkadaşlar. Bir şeyleri özetlemeye çalıştık. Umarım işinize yarayacaktır. Şimdi nüfusla ilgili video çekeceğim.